Bir Dünya Kupa programıyla karşınızdayız. Emirhan Erdoğan ve İbrahim Yavuz'la birlikteyiz. Evet Emirhan, mücadeleler keyifli geçti.
Beklediğimizi bulduk.
Evet bulduk. İbrahim hoş geldin, nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Ee, biz İran A B D maçını daha çok izledik. Ee, küçük bir yerden Emirhan Galler İngiltere mücadelesini de takip etti. An be an anlattı. Ee, sen bu aynı saatte oynanan maçlarda neye göre tercih yapıyorsun merak <laughs> ediyorum açıkçası. Hangi maçı <laughs> izliyorsun?
Ya şöyle, tabii şöyle söyleyeyim. Yani e, maçlardan önce üç aşağı beş yukarı takımlarla ilgili, yani şu ana kadar oynadıkları maçlardan dolayı bir bilgimiz vardı. İngiltere Galler maçında yani bir futbol sürprizi e, gerekiyordu Galler'in burada e, İngiltere'yi saf dışı bırakması için. O yüzden Amerika-İran maçı e, gündüz programını e, düzenlerken zaten birinci tercihimdi. Yani o maçta kalırım, arada diğer maça e, bakarım diye. Nitekim e, orada da çok rahat bir İngiltere e, galibiyeti oldu. Burada da çok, yani son dakikası özellikle çok e, keyifli bir e, Amerika-İran maçı oldu. İran son dakikada belki de e, son on altıya kalacaktı. Ama genel anlamda e, yani Amerika'nın e, oyunu ilk yarı tamamen e, kontrol altındaydı. Hatta şey düşünüyordum ilk yarı bittiğinde, yani Amerika bu oyunda ikinci yarı ikiyi ve üçü çok rahat bulur diye düşünürken ikinci yarı tam tersi bir oyun oldu. Yani o hem e, becerisi hem fizik gücü yüksek Amerika oyunu gitti. Tamamen e, kendi sahasında oyunu kabul eden, belki de o hani son alt, son on altıya kalacağım psikolojisi, skoru koruma psikolojisi oyuncuları geriye de çekmiş olabilir. Ama son dakikası e, bizim açımızdan son derece keyifli oldu.
Evet Emirhan, saha içinde aslında daha gergin bir mücadele bekliyorduk. Maç öncesinde konuştuğumuz oydu.
Hı hı.
Ama çok şükür ki hiçbir gerginlik çıkmadı. İran beni biraz şaşırttı aslında. bir sıfır geride olmasına rağmen daha oyunu hızlandırmaya yönelik hareketleri olmadı. Daha çok yatmayı, işte düşmeyi tercih ettiler.
Hı hı.
Ee, onunla ilgili neler söylersin İran'ın bu tutumuyla ilgili oyuncuların, futbolcuların?
E, gerginlikten alayım önce. Ben açıkçası çok korkuyordum. Hani saha içerisinde bir sıkıntı, bir gerginlik olur diye ve buna çanak tutacak birkaç pozisyon da yaşandı.
Hı hı.
Ama oyuncular çok sakindi.
Evet.
Beklediğimizden çok daha e, akil yaklaştılar, sağduyulu yaklaştılar. O yüzden de açıkçası çok mutluyum. Hani e, güzel bir doksan dakikaydı ama Lahoz'un da bu arada bu maça atanmasının sebeplerinden biri de bu. Yani o maçı idare etme konusunda, oyuncular üzerinde otorite kurma konusunda e, Doğru bir isimdi. Collina mesela aktif futbol hayatına, yani hakemlik hayatına devam etse bu maç tam Collina'lık maçtı yani. E, o zaten şey yapardı, e, düdük çalardı. Öte yandan da ya gol dediğin aslında altı ila on saniyede olabilen bir şey. Yani ben zaten hiçbir zaman anlamam o maçı soğutma hareketlerini, şuyu buyu. Yani emeğine ve e, mesleğine saygısızlık bence. E, İranlı oyuncular bunu yapmadılar. E, yani aslında ekstrada yatmadılar da hı hı. Senin dediğin gibi yani çok böyle telaşlı, hızlı bir şekilde oynamadılar. E, ikinci yarı ben daha aktif bir futbol bekliyordum İran'dan. İlk yarıdan sonra İbrahim'e katılıyorum o konuda. E, ikinci yarı gayet Amerika istese, yani istese demeyelim de hani ikiye atabilecek konumdaydı, atamadılar. E, ve daha da zora sokabilirlerdi bu mücadeleyi ve turu. İşte son dakika düşünsene yani Lahoz VAR'a gitti, penaltı kararı çıksa, İran golü atsa geçmiş olsun yani. Bir, bir birlik bir beraberlik ve İran son on altıya kalabilirdi.
Evet İbrahim, sen son dakikalarını nasıl değerlendiriyorsun İran A B D maçının? Bir heyecanlandık yani. Özellikle hani son birkaç dakika dedin ama uzatmalar başladığı andan itibaren hatta e, yani yetmiş beşten sonrası bayağı
Öncesi
Evet.
heyecanlı geçti maçın.
ya şöyle genel olarak ikinci yarısı ile ilk yarısının bambaşka bir oyun olduğunu düşünüyorum. Yani iki takım adına da. O yüzden e, tabii yetmiş yetmiş beşten sonra biraz önce söylediğim gibi yani oyuncularda ister istemez bir skoru koruma içgüdüsüyle geriye yaslanma. E, karşı tarafta da hani artık bu saatten sonra kaybedecek hiçbir şeyimiz kalmadı psikolojisiyle tamamen savunma güvenliğini de e, bırakıp fazla e, rakip sahada e, çoğalma düşüncesi, var olma düşüncesi e, ister istemez diğer takımı geriye yasladığında böyle bir oyun ortaya çıkıyor. Ama İran'ın tabii şöyle bir sıkıntısı vardı. Kalabalık Amerika savunmasına karşı e, becerisi yüksek oyunculara ihtiyacınız var. Ama sizin genelde oynadığınız oyun fizik gücü daha ön planda olan, becerisi biraz daha e, geride olan bir oyun planı olduğu için e, kalabalık savunmaya da becerisi yüksek oyunculara ihtiyacınız var ya da dışarıdan şut özelliği olan bir oyuncuya ihtiyacınız var. Maalesef oyunun büyük bir çoğun, çoğunluğunu ikinci yarı rakip sahada oynamanıza rağmen ciddi pozisyon ya bir ya da ikiydi. Yani yoksa normalde bu kadar e, savunma önünde oynanan oyunlarda daha fazla pozisyon bulabilirdiniz. Orada da beceri e, sıkıntısı yaşadıklarını düşünüyorum.
Evet, e, tabii A ve B gruplarında maçlar sona erdi. Şimdi baktığımız zaman bugün İngiltere ve e, A B D yine gruplardan çıkmayı başardılar. İngiltere dokuz golle grup aşamasını tamamladı.
Evet.
Aslında favorilere baktığımızda biraz yine e, İspanya aynı şekilde bol gollü geçirdi grup aşamasını. Fransa hakeza öyle.
Hı hı.
E, İngiltere de öyle. Bu bize son on altı turunda biraz daha keyifli mücadeleler e, izleyeceğimizi gösteriyor mu? Yoksa daha da zorlaşacağı için şimdi eşleşmeler üzerinden yeniden konuşuruz. Yeni e, matematikler yaptım biliyorum maç esnasında.
Evet.
E, yoksa biraz daha temkinli takımlar, e, biraz daha zor bir futbol mu izleriz?
Şöyle İngiltere Senegal'le eşleşti. Senegal elbette maçı zora sokmak isteyecektir. Olabildiğince e, Yani sonuçta doksan dakika, hadi uzatmalarla yüz yirmi diyelim. E, penaltılara götürebilirlerse zaten yüzde elli elli oluyor şanslar. E, Senegal orada o şansı olabildiğince götürmeye çalışacak. İngiltere de baştan koparmaya çalışacak maçı. Şimdi İngiltere'de şöyle bir e, handikap var. Phil Foden ve Marcus Rashford ilk iki maçta çok eleştirildi. Neden oyuna girmiyorlar diye. İkisi de ilk maçta yetmişte oyuna girdiler.
Hı hı.
İkinci maçta Phil Foden yedek kaldı. Rashford yetmiş sekizde oyuna girdi. Çok az süre aldılar ki buna rağmen Marcus Rashford'un bir golü vardı ilk maçta, altı ikilik İran maçında. Son maç ikisi de ilk on bir. Tak tak goller onlardan geldi. Rashford inanılmaz iki gol attı. Ee, önce müthiş bir free kick golü. Sonra e, farkı ikiye Foden çıkardı ama maçı kapatan golü Rashford Galler savunmasını darmaduman ederek attı. E, tam anlamıyla kendini bulduğunu gösterdi. Burada taktiksel bir anlayış mı var bilmiyorum. Southgate belki de onları e, nasıl söyleyeyim yani kenarda tutarak birazcık germiş de olabilir bilerek ve üçüncü maçta patlama yapmalarını sağlamış da olabilir bu şekilde. Son on altıya doğru onları saklamış olabilir. Ve Senegal karşısında eğer on bir oynarlarsa e, ciddi sorun yaratabileceklerini bir kez daha gösterdiler.
Hı hı.
E, bu arada şunu da söyleyeyim. Rashford e, frikikten gol attı. <laughs> Günlerdir bas bas bağırıyorum şu Dünya Kupası'nda bir frikikten gol izleyemedik diye. Nihayet bir tane izledik.
Evet.
E, bu arada başka bir istatistik de vereyim onunla ilgili. yüzde yirmi dört ceza sahası dışından şut çekme oranı. Şu ana kadar e, bütün Dünya Kupaları ele alındığında, yani tabii yetmişlere kadar çok fazla istatistik tutulamamış ama yetmişlerden bu yana bakıldığında en düşük ceza sahası dışından şut çekme oranına sahip Dünya Kupası bu akşama kadar. Ki ceza sahası dışından da bir gol izledik. Ee, yani bu da bize aslında futbolun nereye gittiğini biraz daha gösteriyor. Daha çok e, ceza sahası içine yöneliyor takımlar.
Hı hı.
Bu anlamda bu arada İngiltere eğer bu istatistik devam ederse Senegal'e çok ciddi sorun yaratabilir e, son on altıda. E, iki bin on dört hariç son altı turnuvada katıldığı son altı turnuvada İngiltere zaten e, gruptan çıkmayı başarmıştı.
Hı hı.
E, ama orada ilginç bir istatistik de var. iki bin onda A B D ile aynı gruptalardı. Fakat A B D e, lider çıkmıştı. İngiltere ikinci olmuştu. Averaj farkıyla bu kez tam tersi oldu.
Evet İbrahim, sen son on altı turunda nasıl bir İngiltere, nasıl bir A B D izleyeceğimizi düşünüyorsun?
Şöyle, İngiltere zaten e, yani bu Dünya Kupası'nın yarı final yapar diye düşünüyorum bu e, geniş e, oyuncu havuzu. Ben de e, Emirhan'a katkıda bulunayım. Yani bu e, oyuncu tercihinde özellikle hem sistemde hem oyuncu tercihinde bugün değişikliğe gitti Southgate. Yani dört tane birden oyuncunun e, sonuçta baktığınız zaman kritik bir maç oynuyorsunuz. Burada kaybetseniz yani e, kupanın dışında kalabileceğiniz bir ortam da e, oluşabilir. O yüzden e, tercih kolay değildir. Yani birden hem sistemde hem dört oyuncuda değişime gitmek kolay değildir. Ama elinizde o kadar e, birbirine yakın kalitede oyuncular var ki ister istemez o senin biraz önce söylediğin şey de düşünülmüş olabilir. Yani bu oyuncuları da e, hazır tutayım. Sonuçta e, yolumuz uzun. E, işte çeyrek final, son on altı, yarı final, final diye planlama. O planlamanın içinde de e, bu şekilde değerlendirip e, bu tercihi yapmıştır bu akşam diye düşünüyorum. Çünkü sistemde de bir değişikliğe gidiyorsunuz ki kolay değildir. Yani bunu e, çok kısa sürede e, hayata geçirmek. Ama genel anlamda ya İngiltere'nin yani hem e, Avrupa Şampiyonası'ndan deneyim kazanan genç oyuncuları hem e, genel anlamda tecrübe oyuncuların e, turnuva deneyimi hepsini bir araya getirdiğimizde çok anormal bir eşleşmede bir sıkıntı yaşamazlarsa, güçlü bir ülkeyle eşleşmez, eşleşmezseler yani yüksek ihtimal e, yarı finalde görürüz diye düşünüyorum İngiltere. Amerika için şunu söyleyebilirim. Evet, e, becerisi ve atletizmi bir arada e, harmanlayıp bunu sahaya yansıtabilen bir e, takım ama e, ilerisi için yeterli mi? Bence yeterli değil. Yani buradaki eşleşme tabii orada belirleyici olacak. Yani bunu da unutmayalım. Evet, oyun takım, o ülkelerin gücü, oyun gücü hepsini bir araya e, getirdiğimizde bir e, öngörü oluyor ama burada e, belirleyici olan eşleşmeler oluyor. O yüzden Amerika için şunu söyleyebilirim. Yani kura şansı yanında olması lazım. Eşleşme şansı yanında olması lazım ilerleyebilmesi için.
Evet, e, bu zamana kadar gruptan çıkan ülkelere baktığımızda hani tek sürpriz diyebileceğimiz Senegal gibi görünüyor biraz. Onların da grubu aslında biraz daha kolay diğer gruplara göre. Hani, e, favori olarak gösterilebilecek sadece Hollanda var.
Hı hı. Evet.
E, maçlara baktığımızda Ekvador daha ön planda gözüküyordu ilk iki maçta. E, ama Senegal bu son on altı turunda bir hezimet yaşar mı? Ne dersiniz?
Son on altı turunda hezimet yaşayabilirler ya. Yani e, İngiltere çünkü çok hazır gelmiş <laughs> ve yani İbrahim'in de dediği gibi son maçta bir sisteme sistem değişikliğine gidip onu da düzgün oynayabilmek buraya farklı planlarla geldiklerini gösteriyor ve sanki İngiltere'nin hala görmediğimiz bir yüzü de var gibi geliyor bana. E, dolayısıyla Senegal'in çok fazla şansı yok. E, eşleşmenin bu arada daha tuhaf tarafını söyleyeyim. Şimdi son maçlar oynanıyor gruplarda. E, tablonun bu tarafında İngiltere ile Senegal karşı karşıya gelecek ama e, o tarafın hemen altında e, D grubunun lideri yani Fransa muhtemelen C grubunun ikincisiyle yani Arjantin Polonya'nın olduğu grubun ikincisiyle oynayacak. Şimdi burada Arjantin'in grubu ikinci bitirme ihtimali var. Yani Fransa ile eşleşme ihtimali var.
Yarın Polonya ile karşılaşıyor Arjantin.
Evet, yani E, şu an hala bu ihtimal masada. Fransa-Arjantin eşleşmesinin galibiyle İngiltere çeyrek finalde karşı karşıya gelebilir. Hani Arjantin'le de karşı karşıya gelirse zaten buyursunlar bin dokuz yüz seksen altı tam anlamıyla bir rövanş yani.
Evet, gerçekten.
Acayip olur. Ee, ya o yüzden benim bu arada en sevdiğim bölümü geldi yani Dünya Kupası'nın bu abaküsle hesap.
Evet, fark ettim yani.
<laughs>
Benim şöyle bir bakınca gruplara beynim yanıyor. Sen baya baya herkesi herkesle eşleştirdin.
Benim çok hoşuma gidiyor. Şu, şuradan şu gelse, buradan bunu çeksek acayip bir maç olur vesaire. Ee, öte yandan bu arada yani İran, e, biraz geriye sarmış olacağım ama İran iki bin on dört ve iki bin on sekizde katıldığı son iki Dünya Kupası'nda da gruptan çıkamamıştı zaten. Amerika katıldığı son iki e, turnuvada da son on altıya çıkmayı başardı. Gruplardan çıkmayı alışkanlık haline getirdiler. Amerika'nın da bu arada üzerine koya koya gittiğini söyleyelim. Ben bu maçtan önce konuştuğumuzda İran'a göre daha fiziken, e, İran'ın önde olacağını düşünüyordum demiştim. Öyle olmadı. Amerika çok net, e, üstünlüğünü de ortaya koydu. E, tablonun diğer tarafına baktığımızda da, e, Hollanda ile Amerika eşleşti. Yani Hollanda'yı yıkabilirler mi? doksan dakika evet her şey olabilir ama orada da zor gözüküyor. Yani Hollanda yoluna devam eder gibi. Ee, senin en baştaki sorun hani hezimete yeniden bağlayayım. İngiltere ya bize çok acayip bir turnuvada izletebilir. Dediğin gibi böyle dörder beşer atarak da gidebilir yani buradan. Çünkü İran'a altı atarak geldiler. İşte Senegal'le eşleştiklerinde de benzer bir tablo ortaya çıkabilir.
Evet, e, sen ne dersin İbrahim? Tek sürpriz şimdilik Senegal gibi görünüyor en azından.
Yani o grupta zaten e, Hollanda'nın dışında e, Senegal ve e,
Ekvador ve Katar.
Ekvador, yani Ekvador ve Senegal ikisinden biri gelecek diye zaten e, bekliyorduk ama Ekvador'un Hollanda'yı e, yenmesi ister istemez bu maçta acaba Ekvador e, gelir mi diye bir e, bizi o şekilde düşündürdü ama yani çok da e, fark yoktu yani o da gelse o da gelse e, yani ikisinin de İngiltere karşısında çok varlık gösterebileceğini düşünmüyorum. Tabii ki futbolda artık e, bu işin mücadele gücü ne kadar yukarıya çıkarsa oyunun bilinmezliği o kadar artıyor ama yani burada arada ciddi fark var. Yani e, İngiltere o takımlarla yan yana bile getirmek bu anlamda zor olur diye düşünüyorum.
Grup aşaması mı psikolojik açıdan biraz daha zordur yoksa e, tek maçtı eleme usulü mü? İbrahim ne dersin?
Ya şöyle, tabii ki tek maçlı eleme zordur. Şu, çünkü yani e, maçı uzatma e, durumu olduğu için hele hele burada favori takımlar ister istemez bir an önce skoru yakalama e, içgüdüsüyle baskılı oynamak isterler ki yani bizim de iki bin ikide Dünya Kupası'nda olduğumuz dönemi hatırlarsanız biz de bu şekilde e, işte maçı uzatmaya götürdüğümüz e, maçlar oldu ve biz de orada kabul edelim favori değildik. Yani hani birçok otoritenin beklemediği e, sonuçları aldık orada. O yüzden şimdi bu tarz e, tek maçlar zordur. Yani özellikle e, favori olan takımlar için zordur. Çünkü o baskı da üzerinde ve hata yapma şansınız yok. Elemede olabilir. Bir maç kaybedersiniz. O iki maçta telafi edebilirsiniz ama burada telafi şansı olmadığı için e, zordur ama keyiflidir. Yani bu işin uzama kısmı da, penaltı kısmı da, yani maçlarda bir sürü farklı hikayeler yazılabilir her e, ülke için.
Evet, bir izleyicimiz Hırvatistan'la alakalı geçtiğimiz e, Dünya Kupası'nda Hırvatistan için ümitlenmiştim. E, şampiyonluk, sürpriz şampiyon görür müyüz Hırvatistan'ı diyor. En son oynadığı oyuna bakacak olursak Kanada Hırvatistan'dı. Yanlış hatırlamıyorsam dün.
Hı hı.
E, gerçekten çok iyi performans sergilediler. Müthiş bir mücadele. E, ne dersiniz? Finalde yine görür müyüz Hırvatistan'ı?
Aslında neden olmasın? Ee, şöyle bir hemen <laughs> bir, bir saniye bana bir dakika verin.
Hemen eşleştireyim ben diyorsun.
<laughs> Hırvatistan'ı finale çıkartacağım. Ee, burada yani evet, Hırvatistan bilmiyorum finale doğru gidebilir mi? Gidebilir. O kadro
Kimleri
Kim kim
kalitesi.
harcar?
kim var senin? Evet, kimler var senin yani şurada gördüğün?
Yani şöyle, Belçika ile Hırvatistan
Tah- tahmini eşle, eşleşme yani
F grubundan e, çıkarlarsa bir saniye e, şöyle bir bakalım. Hırvatistan'ın e, bu grubu ikinci bitireceğini düşünürsek e, onlar E grubunun birincisiyle oynayacaklar ki İspanya olur. Bu çok acayip olur.
Evet.
hmm, zor.
E, ama bir dakika, Hırvatistan grubu zirvede de bitirebilir tabii. Ben bir saniye.
Bel
Sen ona bakarken ben İbrahim'e o zaman <laughs> yarınki <laughs> yarınki mücadeleler de çok e, güzel geçecek. Şimdi Fransa gruptan çıkmayı garantiledi. Tunus'la oynayacak. Avustralya Danimarka mücadelesi var. Akşam seansı yine e, çok güzel geçecek gibi. Polonya Arjantin ve Meksika Suudi Arabistan. Bu Polonya Arjantin maçından nasıl bir sonuç bekliyorsun <clears throat> İbrahim?
evet. Ya şöyle şimdi Arjantin'in e, Suudi Arabistan ve devamında Meksika maçındaki performanslarına baktığımız zaman açıkçası ya çok rahat kazanır diyemem. Yani evet, Polonya'dan çok daha e, oyuncu grubu olarak çok üstün, çok daha organize bir takım ama şimdi onlara ciddi bir baskıdan çıktılar. Yani Suudi Arabistan mağlubiyetinden sonra Meksika'ya karşı da çok zorlandılar. Yani bir türlü e, istedikleri oyunu yakalayamadılar. Şimdi devamında oynayacakları takım da çok güçlü bir takım. Yani Polonya e, sert oynayan, e, taktik disipline sadık kalan bir e, takım. Yani önemli de oyuncuları var. E, hem kalecileri hem e, santraforları. E, bunlar da hepsini bir araya getirdiğimizde onlar adına da e, hata yapmamaları gereken bir karşılaşma olduğu için e, zorlanacaklar ama e, ben onları tabii burada e, bir adım önde görüyorum Polonya'ya karşı.
Evet, Hırvatistan'ı çıkardık mı finale?
Yok, çıkaramıyorum. Yani şöyle, Hırvatistan Hır- Hırvatistan grubu lider bitirebilir.
Aa, çıkmıyor o zaman. <laughs>
E, Bitirebilir değil, bitirir büyük olasılıkla da. Ee, diğer taraftan ikinci sırayı kim alacak ona bakıyorum. Hani Japonya ya da Almanya.
Almanya mı, Japonya mı?
Almanya'da olsa bence Hırvatistan Almanya'yı eleyebilir ama ondan sonra karşılaşma ihtimali olan rakip Portekiz. Yani işte orada hani artık
Hmm.
Portekiz'i daha rahat elerler.
oyun olarak katılıyorum aslında ama
Ya İbrahim yapma Allah aşkına ya.
işte hani Ronaldo etkisi diyelim.
Ben Ronaldo'yu kupanın dışına atacağım ya.
Yani
Gerçekten el birliğiyle Play Spor yorumcuları Ronaldo'yu böyle yani enerji gücüyle falan atacaksınız artık. Burada tek başıma yıkılmayan son kaleyim Ronaldo için ya.
yani bir Beril de zorla Ronaldo'ya bir Dünya Kupası vermeye çalışıyor ama
Evet, vereceğiz inşallah. Ellerinde yükselecek Dünya Kupası Ronaldo'nun.
bakalım bakalım öyle olacak mı? Ee, yani şu an evet aslında Hırvatistan'ın final yolu futbol anlamında açık gibi ama ben hala işte o Portekiz ve Arjantin'in e, nasıl söyleyeyim beklenenden daha fazlasını vereceklerini düşünüyorum.
Çok zor tabii.
O yüzden orada onları başka bir engel olarak görüyorum. Ee, yoksa bence bu arada Almanya Hırvatistan çok da güzel maç olur ama Hırvatlar böyle çok e, güzel de mağlup edebilirler yani Almanları. Ben çok e, şans vermiyorum Almanlara da biraz da o yüzden.
Hı hı. Yarın akşamki karşılaşmalar için sen ne dersin?
Ee,
Polonya, Arjantin, Meksika, Suudi Arabistan.
yarın <laughs> ya çok çılgın bir maç olacak Polonya Arjantin. Çünkü ya bu Lewandowski ne olur ne olmaz. Çok etkisiz bir turnuva geçiriyor bence.
Hı hı.
Ama e, yani çok basit. Üçüncü, beşinci dakika, on beşinci dakika bir, bir, bir pozisyon olur. Lewandowski'yi pozisyona sokarsınız. Bir bakmışsınız gol kalenizde. E, Arjantin'in hani o bir sıfır geriden nasıl döneceğini e, açıkçası çok düşünemiyorum.
Aslında Suudi Arabistan maçı da, özür dilerim araya giriyorum.
E, krize girebilirler.
Suudi Arabistan maçı da aslında senin dediğini destekler nitelikteydi.
Estağfurullah.
Lewandowski'nin performansı. Yani ya acaba bir önceki maç gibi mi, var mı yok mu sahada derken bir anda oyunun kader oyuncusu oldu.
Hı hı.
O yüzden bu maçta da öyle bir performans gelebilir Lewandowski'den.
Evet.
E, gelebilir. Suudi Arabistan'ın da şimdi ya bakıyorum puanlara da e, Polonya dört, Arjantin ve Arabistan üç, e, Meksika bir puanda. Şimdi Suudi Arabistan eline bu kadar net bir fırsat gelmişken Meksika'yı yenebilmek için e, varını yoğunu ortaya koyacak çok büyük olasılıkla.
Hı hı.
Ve yendikleri takdirde e, Arjantin'le Polonya arasından e, onlar birbirlerini yiyecekleri için bu Suudi Arabistan bu gruptan çıkabilir yani.
Hı hı.
Hala çok acayip bir e, senaryoda e, önümüzde görünüyor. E, öyle bir durumda ne olur? Bir de ona bakayım ben de. <laughs>
<laughs> Tamam, sen ona bakın.
Ee, orada e, yo yo Fransa'nın karşısına dikilirler. E, ikinci sırayı alırlarsa ki bu onlar için çok da iyi olmaz yani. <laughs> Fransa Suudi Arabistan'ı yiyebilir.
Brezilya maçı ne zaman Emirhan?
Var, Brezilya'ya daha var.
Var mı? Bir iki üç günü,
Ona iki gün.
Son değil mi onlar?
üç günü yok herhalde de iki günü var.
Tabii tabii. Yo, İki günü var. Onlar tabii şey e,
Yarın değil, sonraki gün. Evet.
Evet, evet.
son iki grup olduğu için G ve H grupları.
Hı hı.
Ya işte orada e, son maçlardan sonra Brezilya Portekiz eşleşmesi bile çıkabilir. E, o, o iki grup birbiriyle çünkü te- ters eşleşiyor.
Brezilya Portekiz de. Hı hı.
E, o çok acayip olur. Ya ben şu aşamadan aşırı keyif alıyorum açıkçası.
Evet.
Yani Dünya Kupası'nın tam e, yoluna gireceği aşama bu aşama. Bu hafta o yüzden çok keyifli. Ondan sonra zaten artık işte hep aynı şeyi söylüyorum ama doksan dakika yani tek maç üzerinden gitmek her şeyi başka bir seviyeye getiriyor. İşte İbrahim de söyledi. Türkiye'nin o kadar da favori olmadığı bir iki bin iki Dünya Kupası'nda, Senegal'in o kadar favori olmadığı, ilk defa katıldığı bir iki bin iki Dünya Kupası'nda nerelere geldiğini gördük. iki bin yirmi ikide de benzer şeyler neden olmasın. Ee, Hollanda çok bekleneni veremiyor. Yani Amerika iyi bir oyun şablonuyla ortaya çıkıp da bir anda Hollanda'yı turnuvanın dışına itebilir.
Eleyebilir. Evet.
Başka sürprizler görebiliriz. Şu Dünya Kupası ağacı, eşleşmeler bir iyice ortaya çıksın. Çok daha keyifli bir hale gelecektir yani.
Evet. İbrahim, var mıdır eklemek istediklerin?
Yani ben şu Suudi Arabistan'la ilgili birkaç şey söyleyeyim. Açıkçası onların e, turnuvanın başından beri sergiledikleri performans e, yani beni çok e, keyiflendiriyor. O yüzden her maçlarını, yani Arjantin sonrası e, son oynadıkları Polonya karşılaşmasını e, sabırsızlıkla bekledim ve hakikaten beklentimi de karşıladılar. Özverileri, mücadeleleri. Tabii bir yere kadar onların da e, çünkü bu işte tamam e, atletizm istiyor ama beceri de e, olmayınca bir yerden sonra tıkanıyorsunuz.
Hı hı.
Aynı şekilde e, yarın akşam oynayacakları Meksika maçını da sabırsızlıkla bekleyeceğim ki buna yakın bir e, mücadele e, örneği sergileyecekler ama burada sıkıntıları bence şu, işte o baskı altına girdiğiniz zaman maalesef oyuncular yani o seviyeleri çok fazla oynamaya alışık olmadıkları için o baskıyı bir türlü e, kıramıyorlar. Bence Polonya maçında onun sıkıntısını yaşadılar. Bakalım Meksika maçında böyle bir şeyle karşılaşacaklar mı?
Evet. Var mıdır eklemek istediğin Emirhan?
Yok, eklemek istediğim bir şey yok. Bundan sonrası çok daha keyifli olacak gibi duruyor. Ee, sadece şey, bugün hani seçimi yapmak çok kolay oldu. İran Amerika'yı büyük ekranda izleyip Galler İngiltere'yi küçük telefon ekranından izledik ama ya yarın po-
Evet. Yarın akşam dengeler değişiyor.
Yarın çok
tabii ki Polonya Arjantin'i dev ekranda izlemek isterim ama yani Arabistan Meksika maçı da İbrahim'e katılıyorum. Yani bir o kadar eşdeğer büyüklükte bir televizyonum daha olsun isterdim e, yan yana izlemek için. Çok telefondan izlenecek bir maç da değil yani.
Evet. Peki, çok teşekkürler Emirhan, İbrahim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler sevgili izleyenler. İyi geceler diliyoruz.
teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.